Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta sizlere çok hızlı bir şekilde kupa kasmanın yolunu göstereceğim. Uzatmadan videoya geçeyim. Evet, düello haritasını düelloyu seçiyoruz öncelikle. Sonra şu 3 dizilimi yapıyoruz. Daryl, Lily ve Max. Bu üçlüyü dizdikten sonra hemen maça başlıyoruz. Daryl'la ortaya gidiyoruz. Ultimizin dolmasını bekliyoruz ve adamın yanına yaklaşıp öldürüyoruz. Aynı şekilde Lily ile ne yapıyoruz? Lily ile geliyoruz, bu çalının içine pusup adamın hangi çalıda olduğuna göre yanına kadar gidiyoruz ve ultimizi doldurup adamı öldürüyoruz. Max'le de uzaktan kolay bir şekilde alabilmek için hemen şunu seçeyim. Evet, ilk maçımıza geçelim hemen bu şekilde. Size de göstereyim. Düello haritası eskiden çok vardı. O yüzden ben çok hızlı bir şekilde kupa kasmıştım. Yani 3-4 günde mi ne 3-4 gün kupa kasmıştım. Ama şu an yok o. Çok hızlı kasamıyoruz o yüzden. Geldiği günleri değerlendirmeye çalışın. Stu falan geldi. Stu, Emz, Frank. Daryl bunların hepsini çok rahat alabilir. Şöyle bir saldırsam bir kere. Oha, adam AFK. Dostum böyle olacaksa biz oynamayalım ya. 3 ve 1 Frank yapmaya çalışıyor olabilir mi? Bilmiyorum da. Neyse, bu maç çok sıkıcı geçecekti yine de. Allah Allah. Herhalde 3 ve 1 Frank yapmaya çalışıyor. Hayır. Frank, ha bak şimdi. Çok yanlış yerde bekliyordum beni. Hızlı bir şekilde bunu da aldık. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Bir de arkadaşlar kazanma serisi oluşturduk mu? Her maç 12-13 kupa ala ala hızlı hızlı kasabiliyoruz. Evet, bu Buzz Lightyear gelmiş. Buzz Lightyear sıkıntı ya. Hızlı hızlı öldürüyor bizi. Biz de onun bize vuramayacağı çalıya gireriz. Hemen şöyle. Ultiyi doldurana kadar bekleyelim. Nerede bu ya? Heh. Ultiyi dolduruyorum ben kanka, sen saldırma bana. Evet. Yani hızlı aldık. Siz bu taktiği çok çok yüksek kupalarda da oynarsanız işe yarar. Düşük kupalarda oynarsanız bence daha çok işe yarayacağını düşünüyorum. Yani böyle 0-100 arası zaten çok hızlı kasarsınız. Her maç hızlı hızlı bitirirsiniz. 300, 400, 500 arasında çok hızlı kasamayacaksınız. Abi yanlışlıkla ultiye dokundum ya.
Evet, bu maçı da hızlı aldık. Hemen diğer maçımıza geçelim. Bir de arkadaşlar Buzz Lightyear'ı kaç kupa yaptınız yorumlara yazabilirsiniz. Ben 750'lerde bir şeydi en son baktığımda. Adamın adı bak ya, Dubai çikolatası. İyi yiyelim biz de seni o zaman. Hangi şeyi seçmişti? Heh, tamam, yakın. Yakınsa biz bunu birazcık ulti kasalım hemen dibine kadar gire gire. Aksesuar basıp yanımıza gelirse o sıkıntılı çıkabilir. Heh. Aksesuar da boşa attı zaten bu. Gel kardeşim gel ya, sıkıntı yok. İki tane ultimiz var. İstediği kadar aksesuar bassın. Hemen seni şurada karşılarız. Oğlum sen malsın herhalde. Shade'ine para vererek almış. Bilmiyorum nasıl oynuyor. Belli çünkü bu kostüm bizde yok. Para vermediğimiz için. Çok güzel ulti kullandık orada. İki duvar arasında sıkıştırdık onu. Bekleyelim de kolluyla gelsin yanımıza. Ha, onun hiçbir şey yapabilecek bir şey yok. Evet, hemen diğer maçımıza geçelim. Hızlı hızlı kasıyoruz farkındaysanız arkadaşlar. Bu taktiklerle yani size şu kadar diyeyim. Günde 2-3 saatten de fazla oynamadım. Yani bazen 1 saat falan oluyordu. 1 saatte 300 kupa kasıyordum mesela. 400 kupa kasıyordum. 2 saatte 1000 kupa kastığım oluyordu bazen. Çok hızlı. Evet, şöyle Buzz Lightyear'ın yine yakınını seçmişsen biz de sana niye seçtiğini gösterelim bakalım. Süper Kill'in ha. Dayı öleceğiz lan. Evet, şimdi sen kaçacaksın. Evet. Güzel aldık bunu. Şöyle hemen ultimizi doldurduk. Boş yere aksesuar attık da yine de boş verin yani, ne yapacağım. Kollu oraya mı girecek? Nereye girecek bakalım.
Evet, bu maç da hızlı oldu. Bir de arkadaşlar kasacağınız karakterleri böyle bir, yani böyle nasıl desem, 9 seviye çok da. Aa, 10.208 kupa olduk. 9 seviye çok da 7 seviye üzeri yapmaya dikkat edin. Çünkü 7 seviye altında oldu mu önünüze 9 seviye adam geldi mi çok rahat alabiliyor. Ama 9 seviye 11 seviyeyle de mücadele edebiliyor. Şu ana kadar Lily ile Max'e ihtiyacımız olmadı abi. <clears throat> Bu Buzz Lightyear'da neyse artık millet sürekli onunla oynuyor. Karşı takım sıkıntı gibi, baksanıza. Kırmızı Ejderha Jesse miydi neydi o kostümün adı? Buzz Lightyear oradan geliyor. Hemen şöyle ulti kasmaya çalışalım. Abi ya. Bu iyi çıktı da neyse biz daha iyi olacağız. Bekleyelim bakalım. Hop, hemen aksesuar basalım, yanına gidelim be. Biz de ultiyi doldurduk. Kardeşim ultiyi basarsan bizim işimizi kolaya düşürsen. Abi bu iyi çıktı ya. Neyse sıkıntı yok. Max'le yapabilirsek bir şeyler yapacağız artık. Hemen şöyle Max'le. Oo, çok güzel kaçtık diyeceğim de o kötü kullandı. Heh. Aksesuarını bitirdik kardeşim. Ne yapacaksın şimdi? Bizim de aksesuarımız bitti. Hayır ya. Alacak bu bizi. Harbi diyorum alacak büyük ihtimalle. Bu maçı sil boşver. Kötü oynadık bu maçta. Başta kötü başladık Daryl'la. Neyse ilk yenilgimizi almış olduk bu sayede. <clears throat> Karşıya bakalım karşıya. Buzz var yine. Buzz Lightyear.
<clears throat> Bir de arkadaşlar oynayacaksanız Lily'nin diğer yıldız gücünü seçerek oynayın. Çünkü bu yıldız gücü hiçbir işe yaramıyor. Önceki maç diğer yıldız gücü olsa büyük ihtimal adamı alabilirdik. Çünkü 2000 canımı ne kalmıştı zaten. İki kere daha vursak ölecekti de. Hacı sen ne yapıyorsun ya? Kaçıyor mu? Ne ediyorsun? Heh. Kaçamayacaksın. Elinde sonunda yanındayım. <clears throat> Bu üç karakterinizden biri yoksa arkadaşlar yani farklı karakter de alabilirsiniz. Hop. Şöyle bir aksesuar basalım. Aha, ultiyi doldurdum. Ne yapacaksın? Şöyle iki duvar arasında yakalarsam. Evet, tam istediğim yerde. Önceki maç yenildik. Fena sinirlendik. Mortis. Evet, aldık bunu da. Şöyle 500 tane şey verdi. Bakalım ne verecek. O istediğim şeyi verdi en azından. 1000 tane şeyimiz var artık. Yükseltebiliriz 9 seviyeye karakter. Şöyle bir bakayım. Şöyle 4 seviye olan karakterleri yükseltsem mi ya? <clears throat> Şu an değil. Neyse arkadaşlar, son bir maç atalım. Bu maçta düello olmasın, farklı bir şey olsun. Mesela bir tane bakayım knockout haritasına. Knockout haritası değildi. Bir tane savaş topu atalım. Kiminle atalım? Hadi Daryl'la atalım bir maç. Mortis de olabilirdi ya. Eğer çıkış yapabilirsek Mortis'le atarım. <clears throat> Az önce kaç maç yaptık? 7'ye 8'e yakın maç yaptık. Bir tane yenildik. O da çok büyük hata yaptım başta. Daryl'la adamın dibinden dibinden geçtim. <clears throat> Olmaması lazım. Ultiyi doldurana kadar abi bana da gele gele hemen şey veriyor. Hop. Atarsın. Oha. Dayı at şunu artık ya. Helal. Attın. Şöyle hemen. <clears throat> Gol mü yiyeceğiz? Hayır, yemedik. Güzel.
Evet hadi gol atarız ya. Attınız siz onu. Neyse güzel maçtı, aldık bunu. Bir turda Mortis'le atsam mı? Tamam, bir turda Mortis'le atayım hadi. Şöyle alayım Mortis'im. Mortis'in diğer aksesuarını alsam mı almasam mı? Bu çıktı diye kullanıyorum. <clears throat> Bir yerden çıkmıştı işte. Nereden çıktığını hatırlamıyorum. Karşı takımı almamız gerekiyor. Alamazsak malız derim yani. Hacı bak ben orada ne diyorum? Hop hop. At artık. Sonunda. Neyse bu da güzel goldü. Düşük kupa mı? Bizde düşük kupa mı vardı yoksa karşı takımda mı? Ama bize 198 kupa adam varmış. 14.000 kupaymış. Şu <clears throat> 38.000 kupa abi, gelen adamlara bak. 9.000, 10.000. Bunlar gerçek şey değil ya. Gerçek oyuncu değil bunlar. Baksanıza hesap oluşturma tarihi 0. Bot işte. Bunların hepsi bot işte. Abi bottaki hesaba bak. 45 seviye 881 kupa karakteri var. Bunda da 49 seviye. Çok garip abi Brawl Stars botları. Abi 1017 kupa basları var hem de 8 seviye. Bu ne lan? <clears throat> Ne yaptın sen Brawl Stars? Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Sıradaki videolarımı bekleyin. Görüşürüz.